Arkadaşlar bugün yıllar sonra YouTube'a video atacağım arkadaşlar. üç dört yıl oldu arkadaşlar. Uzun zamandır video atamadığım için özür dilerim arkadaşlar. Uzun zaman dediğimde dört yıl oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız ama Java oynayacağım arkadaşlar. Klavye mouse bağladım. Bu arada bilgisayardan oynamıyorum. Telefon hani U S B çoğaltıcı ile bağlanıyor ya. Öyle yaptım arkadaşlar. Yani klavye es, eski bir klavye, mouse da eski. Yani şey olmadığı için, anladığınız siz, durumum olmadığı için böyle şeyler almaya yani para harcamıyorum. Daha da çok önemli hayatımı harcıyorum. Eğer buradan bir YouTube'dan gelir melir yaparsam arkadaşlar alırım daha değil şeyler. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra bir survival'a başlayacağız. Survival diyemedim için özür dilerim. İngilizcem çok iyi değil. Arkadaşlar yani telefonun markası Redmi Note on dört çok iyi bir performans vermiyor. Yani şu anda bile kaç chunk, altı chunk mı ne, kırk altı F P S veriyor. sekiz chunk alsam belki de oyun telefon çekecek. Evet arkadaşlar, on üç F P S'e düşüyor. Yani güzel bir şey vermiyor. Performans vermiyor. Şimdi otuz kırklarda yani böyle oynayacağız arkadaşlar. Çankımız düşük. Hem de oyunumuzu biraz zorlaştırıyor. Önümüzü göremiyoruz. Daha değil. Ne arkadaşlar, yaratık oldukça da kasar oyun zaten. Arkadaşlar hilelerimiz aktif değildir gördüğünüz gibi. Hilesiz oynuyoruz ve canımız gidecek. Arkadaşlar oyunun sesi çok geliyorsa şöyle kısayım hemen. Büyük ihtimal çok geliyor. Evet arkadaşlar, yaratığa bile vuramıyorum. Yaratık değil de. Arkadaşlar bir de söyleyeyim, klavye mouse'un sesi çok geliyorsa yine özür dilerim. Yine dediğim gibi klavye mouse eski. Klavyeden de ses gelir, mouse'dan da çok ses gelir. Böyle inekleri öldürelim. Ağacımızı toplayalım, taş aletlere geçelim. Ondan sonra zaten evimizi yaparız. Arkadaşlar bu build'im çok iyi değil. P V P'm de çok iyi değil. Yani ben Minecraft'ta eğlencesine oynayan bir adamım.
Ağacımızı kıralım şöyle bir şuradan bir, bir ağacı keselim. Ondan sonra taş devrine geçelim. O zaman daha da iyi keseriz. Daha da hızlı olmuş oluruz hem. Hemen şöyle kıralım. Şöyle hemen bir crafting table. Aa, çubuk geldi lan. Hemen şuradan da bir çubuk arkadaşlar. Şöyle sadece kazma yapsak yeter. Şuradan da hemen aşağı kazalım arkadaşlar. Hop, taş devrine geçtik arkadaşlar. Şuradan birkaç tane toplayacağız. üç neyse bir bakalım. Şu anda kazma balta yapalım. Bir tane de fırın olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam arkadaşlar, ben buraya atalım. Şöylecime hemen şuradan çubuğumuz yetmiyor ki lan. Şuradan hemen bir fırın yaptık. Şöyle de baltamızı yapalım arkadaşlar. Bu iş tamamdır. Ya oğlum ben böyle koymuyorum bunları ya. Vallahi arkadaşlar kötü oynadığım için özür dilerim. Çok al alışık değilim. Şöyle hemen ağacımızı keselim. İlk gün evi şöyle çıtırdan bir yapalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle launcher, yani Java'da Java sürümünde şunu bilmeyenler varsa söyleyeyim. Arkadaşlar F üç K'ye bastığınızda böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Mesela ben bunu nasıl açıyordum? Durun arkadaşlar, göstereceğim hemen.
Heh, gelişmiş açıklamalar F üç H. Yani bu gelişmiş açıklamalar. F üç H'ye bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelişmiş açıklamalar gizli diyor. Sadece şu an saldırı hasarı, saldırı hızı gözüküyor. F üç H'ye tekrar bastığımda siz bir kere basacaksınız. Dayanıklılığı da gözüküyor. Arkadaşlar bu. Yani F üç K'ye basarak F üç, F üçe basılı tutun. Bir kere K'ye basın, açılıyor bu zaten menü. Arkadaşlar işte buradan bakabilirsiniz. Şu taşları da kıralım. Akşam oldu. Ben P V P'm iyi olmadığı için şöyle bir hemen çıtırından koyun varsa hemen onları keselim. Hem de çok da acıktım. Ay, hasar yedik. Canımız da dolmayacak ki. Lan oğlum. Bu ne? Lan tam yetti lan. Gelme zombi bey. Aa, şuna lan. Ha, kırık portal bulduk lan. Arkadaşlar akşam oldu ya, kasmaya başladı telefonumuz. Evet, sandığı içine bakmış. Ha, şuradaymış. Huhu, çok güzel. İlk gün çıtır. Ne varmış bunda? Kırmızı üç, koruma iki, ipeksi dokmuş. İşe yaramaz yani, ne yapayım. Bir de kaskı da takak. Aha, koyun. Koyuna bile vuramıyorum, o kadar kötü P V P yani. Aa, aklıma şey geldi lan, şunun sandığını alak, boşuna odun harcamak birisi de. Bir de sandık yapmak için. Maalesef ki seni alamıyorum altın bloğu. Çünkü demir kazmam yok. Oha, orada creeper topluluğu var lan. Ben sadece koyun arıyorum. Ve önümde de koyunlar var. Aralarında örümcek mi var lan? Ben sadece şunu alıp geber. Tamam, kaç. Arkadaşlar oyun çok kasıyor ya. Arkadaşlar normalde bu kadar kasmaz. Videodayım ya. Video için de kalite lazım. O yüzden kasar. Hem videonun kalitesi de kötü olabilir çünkü telefon çok kastığı için. Hayır. Ölmek istemiyorum.
Bu ne lan? Bakmayın. Böyle karnımızı doyuralım artık. Ha, arkadaşlar buraya bir küçük balıkçı evi. İyi hoş gider. Bir oko uç. Burası kapı olacak. Yani bir, iki, üç, dört, beş.
Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar alsın ya. Şunları da koyak. Onu da yamuk koymuşuz zaten şunu. Şunu arkadaşlar. Yamuk koymuşuz. Arkadaşlar bu bölüm burada bitsin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.